Blender ipuçları video serimizin ikincisiyle karşınızdayım. Bu videoda Blender ile alakalı 8 tane ipucu göstereceğim. Öncelikle bu aşağıdaki başlat çubuğunu kaldırıp monitörümüzün tamamıyla Blender'da çalışabiliyoruz. Bunun için Windows kısmından Toggle Window Full Screen dediğimizde başlat çubuğunu kaldırıp monitörümüzün tamamıyla Blender'la çalışabiliyoruz. Bunu kapatmak için tekrar Windows kısmından Toggle Window Full Screen dediğimizde tekrardan başlat çubuğu geri gelecektir. İkinci olarak da yine bir kısa yol göstereceğim. Mesela objelerimizi gizlemek için H harfini kullanıyorduk. Alt H komutuyla bunu geri getiriyorduk. Bir objeyi seçip Shift H dediğimizde seçili olan objenin dışında kalanlar gizleniyordu. Seçili olan obje kalıyordu. Alt H komutuyla tekrardan bunu geri getiriyorduk. Bir de bunun farklı bir yöntemi var. Objemizi seçip Ö harfine bastığımızda hem geride kalanları siler hem de objeye otomatik zoom yapar. Tekrar Alt H komutuyla bunu geri getiremiyoruz. Tekrardan Ö'ye basmamız gerekiyor. Tekrardan Ö harfine bastığımızda hem viewport eski görünümüne gelecek hem de gizlenen objeler geri gelecektir. Üçüncü olarak da bildiğiniz gibi 1'e bastığımızda önden görünüme geçiyoruz. Front ortografik. 3'e bastığımızda yandan görünüme, 1'e bastığımızda önden görünüme, 7'ye bastığımızda üstten görünüme geçiyoruz. Bir de bunların tam tersleri var. Bunları yapmak için de kontrol komutunu kullanıyoruz. Kontrol 7'ye bastığımda üstten değil de alttan görünüme geçiyorum. Sadece 7'ye bastığımda üstten bakıyorum. Kontrol 7 dediğimde alttan bakıyorum. 1'e baktığımda önden bakıyorum. Kontrol 1 dediğimde onun tam arkasından bakmış oluyorum. Yine 3'e bastığımda yandan görünüm. Kontrol 3 dediğimde ise o yanın tam tersi olan yan taraftan objeme bakabiliyorum. Diğer göstereceğim kısa yolda Kontrol I komutu olacak. Mesela A dedim. Sahnemde bulunan her şeyi seçtim ve sildim. Shift A ile Mesh kısmından bir tane plane ekliyorum. Tab'a bastım. Edit moda geçtim. Buradan da Vertex moduna geçiyorum. Diyelim ki buradan 3 tane vertex bana lazım. Normalde ne yapmamız gerekiyor? Burayı seçtikten sonra Shift tuşuna basılı tutup buradaki vertexleri de böyle tek tek seçmek gerekiyor. Lakin ben ilk önce bana lazım olmayan vertex'i seçiyorum. Daha sonra Ctrl I dediğimde seçili olan objenin dışında kalan objeleri edit moddayken seçiyorum. Mesela yine aynı şekilde şuraya Ctrl R ile loop cut'lar atıyorum. Mesela bana bu objenin tamamı lazım. Lakin sadece şuradaki 4 yüzey bana lazım değil. Ne yapmam lazım? İşte böyle sırayla hepsini seçmem gerekiyor. Buraya extrude edeceğim mesela. Sadece şu 4 tane yüzey lazım değil. Bunları seçmek yerine sadece bana lazım olmayan 4 tane yüzey seçiyorum. Ctrl I dediğimde seçili olmayan yerleri bu şekilde kısaca seçebiliyorum.
Diğer göstereceğim kısa yolda mesela yine bu köşeleri seçmek için bir defa tıklıyorum. Shift tuşuna basılı tutarak bu şekilde seçim yapabiliyoruz. Veya Alt tuşuna basılı tutarak bir köşeye tıkladığımız zaman o köşeyi takip eden yüzeyleri otomatik olarak seçiyordu. Mesela Alt tuşuna bastım. Bu şekilde seçiyorum. Diğer bir seçim yolu da mesela buradaki yüzeyi seçiyorum. Bu yüzeyden nereye kadar seçim yapılacaksa kontrol tuşuna basılı tutarak buraya tıkladığım zaman oraya kadarki olan yüzeyleri seçecektir. Lakin objenin durumuna göre bu mesafe uzadıkça bu yolu farklı alanlardan da hatalı bir şekilde yapabilir. O yüzden çok fazla uzatmamakta fayda var. Tabii bu obje gayet basit bir obje olduğu için bunu hatalı olarak işlemiyor. En son seçili olan yerden seçeceğim yere kadar kontrol tuşuna basarak bu şekilde seçimler yapabiliyorum. Şimdi mesela şuradan yine burayı seçtim. Kontrol tuşuna basılı tutarak burayı seçiyorum. X'e bastım. Faces diyerek buradaki yüzeyleri seçiyorum. Mesela şimdi göstereceğim kısa yol çok işinize yarayacaktır. Bilmiyorsanız. Mesela bunun için Edge moda geçiyorum. Şuradan bir tane yüzeyi seçtim. Şimdi diyelim şöyle anlatayım ben, daha kolay olacaktır. Bu aradaki yüzeyleri kapatacağım. Nasıl yapmamız gerekiyor? İşte burayı seçtim. İkisini F dedim. Tekrar seçiyorum. 2 Edge'i F diyorum. Tekrar seçiyorum. F diyorum. Bunu tekrar tekrar seçmeye hiç gerek yok. Hangi yöne doğru kapatma işlemi yapılacaksa buradaki köşeyi seçiyorum. Şimdi vertex modda olduğumuz zaman olmuyor. Oluyor. Vertex modda da oluyormuş. Evet, şu ana kadar demek ki ben hatalı yapıyormuşum. Vertex modda da oluyormuş. Face mod zaten olmaz. Edge veya Face mod, Vertex modda olmamız gerekiyor. Buradaki yüzeyi seçiyorum. İmlecim buradayken F'ye basıyorum. Otomatik olarak kapattı. F'ye bastım, F'ye bastım, F'ye bastım. Bu şekilde otomatik olarak bu yüzeyleri kapatacaktır. Dediğim gibi Vertex modda da oluyormuş. Ben çoğu zaman Edge modda yapıyordum. Vertex modda şimdi öğrenmiş oldum. Bu şekilde büyük kolaylık sağlayacaktır. Diğer göstereceğim şey ise mesela arkadaşlar bunu normalde kopyalamasını yapacaksak düzenli bir şekilde Array Modifier kullanıyorduk. Şu şekilde Array Modifier kullanıyorduk. Obje moddayken tabi bunu yapacaksak. Eğer Edit moddaysak mesela bana bu objenin tamamı değil de sadece şu bölgenin kopyalaması lazım derseniz Array Modifier'ı yapamıyordunuz. Yaparsanız objenin tamamını yapıyordu. Bunu nasıl ayarlayacağız? Ve Shift D dedim. Bunu kopyalıyorum. X diyerek bunu buraya getiriyorum. Aynı bu mesafede bunun kopyalanmasını istiyorum. Shift R komutuyla arkadaşlar bunu otomatik olarak sanki Array Modifier yapar gibi aynı şekilde kopyalayabiliyoruz. Shift R komutuyla. Peki sadece Edit modda mı oluyor? Hayır. Ben sadece orada daha iyi kullanabilirsiniz diye söyledim. Shift D dedim, kopyaladım. Y ekseninde getiriyorum. Shift R dersem bundan sonra ilk yaptığım kopyalama açısından kopyalamaya devam edecektir.
Bu da böyle bir bilgi. Bu dersimizde Blender'la alakalı 8 tane ipucu söyledik. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.